Herkese merhabalar. Avrupa Takımlar Şampiyonası'nın üçüncü turunda Türk milli takımı Fransız milli takımıyla eşleşti. Fransız milli takımının birinci masası artık İran'ın genç yeteneği on sekiz yaşındaki Ali Reza Firouzja. Bana bir anlamda Schlechter'i ve Reti'nin Steinitz'la Schlechter'i karşılaştırmasını hatırlattı. Satranç Dersleri kanalımızda Reti'nin Satrançta Büyük Ustalar ve Modern Görüşler kitabındaki oyunları birebir inceliyoruz sırasıyla. Orada Reti şuna benzer şeyler söylemişti. Steinitz Viyana'yı terk edebildi ve dünya şampiyonu oldu. Oysaki Schlechter Viyana'da kaldı. Dünya şampiyonu olmak için çok Viyanalıydı. Ali Reza Firouzja belki de benzer hatayı yapmadı ve ülkesinden ayrılarak bir dünya vatandaşı oldu ve dünya şampiyonluğu için artık ciddi bir aday. Bugünse gönlümüz Ali Reza Firouzja'dan değil, Mustafa Yılmaz'dan yana atıyor. Çünkü birinci masada beyazlarla Ali Reza Firouzja, siyahlarla Mustafa Yılmaz oynamakta. Hadi gelin oyuna bakalım. Beyazlarla Ali Rıza E dört sürdü. Mustafa Yılmaz şaşmaz bir şekilde yine Sicilya savunmasını yapıyor. Rakip ister zayıf olsun ister güçlü olsun, Mustafa Yılmaz bir E dörde karşı tercihini kesinlikle değiştirmez. Sicilya savunmasında Najdorf varyantını tercih eder. At F üç D altı, D dört C alır D dört, at alır D dört, at F altı, at C üç, A altı hamlesiyle Najdorf varyantına girilmiştir. İsmini Miguel Najdorf isimli ünlü ustadan alır. Düşünsenize, e, satranç tarihinde önemli bir yere sahip olan bir açılışa kendi isminizi vermişsinizdir ve defalarca da oynamışsınızdır. Şimdi file üç hamlesine E altı bir seçenek, zaman zaman Kasparov ve başka ustalar bu esnek Schwenningen devam yoluna girmiştir. Bu Schwenningen devam yolu olarak bilinir ve belirleyici, belirleyici özelliği E altı ve D altı piyonlarıdır. Ama Mustafa Yılmaz hep yine E beş hamlesini tercih etmiştir ve açılış tercihleri konusunda oldukça inatçı olduğunu söyleyebilirim. At B üç, fil E altı karşılıklı gelişim hamleleri, vezir D iki, at B D yedi, uzun rokla Ali Rıza keskin devam yollarına hazır olduğunu ifade ediyor. Elbette iki oyuncu da birbirlerinin ne oynadığını biliyor. Veri tabanlarında ömürleri boyunca oynadıkları açılışların bir şeceresi tutulmuş durumda. Ve elbette ikisi de bir önceki akşam rakibin ne oynayacağını tahmin etmeye çalışıyor. Mustafa Yılmaz file yedi hamlesiyle devam edince iki tarafın zamanı da eksilmemiş durumda. Hatta artmış durumda otuz saniye arttırmadan dolayı. Mustafa Yılmaz'ın bir saat otuz iki dakikası Ali Rıza'nın bir saat otuz dört dakikası var. Ama şimdi Ali Rıza H üç gibi bir hamle yapıyor. Burada defalarca F üç hamlesini gördük. Ama bu, bu durumda Ali Rıza H üç hamlesini yapınca şimdi Mustafa Yılmaz bu sık oynanmayan, pek de bilinmeyen hamleye karşı düşünüyor ve sekiz dakika düşündükten sonra klasik B beş sürüşünü yapıyor. Bu B beş sürüşü aynı zamanda bir tehdit. Neyin tehdidi? B dört yapmak, atı kovalamak, savunmaya bağlı at uzaklaşınca E dört boşta kalacak ama Ali Rıza fazla düşünmeden üç dakika düşünerek G dört sürüyor ve B dörde razı oluyor. Peki ne olurdu B dört sürse? Sürse at D beş gelecekti. At alır E dörde, vezir alır B dört ile devam eden beyazlar biraz daha iyi durumda olurdu. Evet, değerli bir merkez piyonu gitti ama siyahların da vezir kanadında artık bir atağı yok ve dahası aslında bir anlamda vezir kanadı beyazların oyun alanı haline geldi. Bakın pek çok beyaz taş vezir kanadında bulunuyor. Mustafa Yılmaz burada piyonu almak yerine elbette kale C sekiz hamlesini yapıyor on üç dakika düşünerek. Oldukça temkinli, dikkatli davranıyor çünkü rakibinin bir hazırlığından çekinmekte. Evet, oyunun erken aşaması on birinci hamle ama böyle üst düzey bir oyuncuya karşı oynarken, dünya şampiyonu adayı iki bin yedi yüz yetmiş eloya sahip bir oyuncuya karşı oynarken çok çok dikkatli olmalısınız. Kale C sekize şah B bir hamlesini oynuyor beyazlar. Bir usta zamanında şöyle demişti. İyi haber, rakibim ne yaptığımı anlamıyor. Kötü haber, ben de bilmiyorum. Tabii biraz abartılı ama şahın B bire gelmesi zorlayıcı bir hamle değil. Çok acil bir güvenlik hamlesi de değil. Ama ne olur ne olmaz, kalenin atış alanından uzaklaşayım tarzında bir hamle ve isabetli bir hamle. Devam edelim oyuna. Mustafa Yılmaz burada at B altı oynayarak D beş karesini çok iyi bir şekilde kontrol etti. Hatta siyahlar fırsat bulursa hayal planını, daha doğrusu rüya planı uygulayıp D beş sürmek isteyebilir. Böylece D altıdaki geri piyondan kurtulur ve D altı ve E dört piyonunun değişilmesiyle merkezde tek kalan piyon E beş olacaktır. Bu da siyahlara alan üstünlüğü verir. Fakat burada Ali Rıza G beş sürdüğünde artık o fikir kalmıyor ve Mustafa Yılmaz atını sıklıkla yapıldığı gibi H beşe gönüllü olarak tahtanın kenarına götürüyor.
Peki bu atın tahtanın kenarında olması kötü değil mi? Elbette siyahların at F D yedi gibi bir seçeneği var. Ama o zaman da bu H piyonu zincirlerinden kurtulacak. H dört, H beş ve ileride G altı fikriyle siyahların rok atacağını düşünüyoruz elbette. Ne yapsın şah, ortada mı kalsın? Kaleyi oyuna sokmak için rok atabilir. O zaman da şimdi çizdiğimiz oklarla gelecek H beş G altı hamleleri siyah şahı tehlikeye atacaktır. Mustafa Yılmaz bir tercihte bulunuyor ve şahını güvenliğe almayı tercih ediyor. Ve H dört hamlesi. H dörde şimdi siyahlar at C dört geliyor. Peki H dört neden yaptı derseniz, gerektiğinde fil H üç gelebilmek için, böylece bu fillerin değişimiyle siyahlar kötü file kalacak. Mustafa Yılmaz at C dört gelerek ilk kanı döküyor ve rakip şaha karşı girişimde bulunuyor. F birdeki fil C dördü alıyor. Zaten hareket etmemişti. Fili veriyor ve Mustafa Yılmaz da burada kale alır C dört yapıyor. Diğer bir seçenek elbette B alır C dört yapmak. Fil C dört bir seçenek değil. B alır C dört tempo ile devam etmek olabilir. Ama beyazlar at C bire geldiğinde şunu iddia edebilir. Benim burada bir atım var ve hayatta mat olmam. Ama emin olun ki buradaki mücadele artık mat etmekle, mat olmamakla alakalı değil. Karelerin kontrolü, oyun sonunda iyi konuma geçmek. Bu oyunda göreceğiz zaten. Geriye dönüyorum. Fil alır C dörde Mustafa Yılmaz kale alır C dört yaptığında peki zamanlar ne? Mustafa Yılmaz'ın kırk dört dakikası kalmış durumda. Ali Rıza'nın ise bir saati var ve bu on beşinci hamleydi. Ne kadar derin şeyler dönüyor görüyor musunuz? on hamle teorikti. beş hamle için Mustafa Yılmaz en az elli dakika harcamış durumda. Çünkü dediğim gibi farkındaki bu aşamada hata yapmamalı kesinlikle. Ali Rıza atını D beşe oturuyor. Kuvvetli dediğimiz kare. O atı yaşatamaz Mustafa Yılmaz orada. Fil alır D beş yapıyor ve burada epey düşündü Ali Rıza. Piyonla almak da ilginç, vezirle almak da ilginç. Buna benzer pek çok oyun biliyor ikisi. Bu çok tipik sayılabilecek bir konum. Hangisi hangi konumda iyi? Birçok oyun incelemek doğru cevabı hemen bilebilmenin anahtarı değil. Çünkü bir piyonun yeri farklı olsa bile farklı karar vermek gerekebilir. İşte satrancın güzelliği de bu. Pek çok şeyi bilebilirsiniz, çok tecrübeye sahip olabilirsiniz. Ama yine de, yine de her konumda tekrar ve tekrar değerlendirmek zorundasınız.
Burada Ali Rıza vezir alır D beş almış ve elbette merak ediyorsunuz. Bilgisayar bu konumlu olarak ilgili olarak ne söylüyor? Oyun ortada. Evet, devam edelim. Vezir C yedi. Bu da iyi bir hamle. Şimdi at D iki oynuyor. Kenardaki atı dönüyor ve kale istiyor. Kale C altı kaçınca kale C bir geliyor. Rok ve yine karşılıklı şansların olduğu bir durum. Ve dikkat ederseniz artık beyazlar H beşteki atın da burayı bloke etmesi sebebiyle şah kanadında bir saldırı falan düşünmüyor. C üç sürüyor. İlginç bir hamle. Burada C dört de bir seçenek bir anda mücadeleyi vezir kanadına döndürmek için. Geriye dönelim, oyuna dönelim. C üç yapınca Mustafa Yılmaz G altı oynuyor. Bu hamleyi tam anlamıyla anladığımı söyleyemem ama büyük olasılıkla fikir gerektiğinde tahtanın kenarında kalmış atı mücadeleye dönmek olabilir. Kale C iki. İlginç. Ali Rıza ne yapmak istiyor? Kale B sekiz, kale H C bir. Güçlerini vezir kanadına yığmak istiyor. Dikkat ederseniz tahtaya ikiye böldüğümüzde beyazın tüm taşları şu anda vezir kanadına veya vezir kanadına bakıyor durumda. E üç fili dahil. Ve şimdi Mustafa Yılmaz tipik bir şekilde A beş ile vezir kanadından sürüşünü yapıyor. Beyazlar sağlam. Burada pek çok hamleyi düşünebilirsiniz. Aklınıza değişik değişik hamleler gelebilir. Ama Ali Rıza'nın hamlesi büyük olasılıkla kesinlikle aklınıza gelmez. Çünkü burada B dört sürüyor. Ben siyahların B dört sürmesini bekliyordum belki. Ama Ali Rıza kendisi B dört sürüyor. Ne oluyor burada? Beyazlar örneğin siyahlar bir kez beklerse vezir B yedi tarzı bir hamle yaparsa burada e, at B üç gelecekmiş. Beyazlar B dörde şimdi Mustafa Yılmaz e, örneğin burada A B dört alırsa bu kesinlikle beyazlara yarar. Çünkü beyazlar zaten hazırlığını yapmıştı. Geriye dönelim. B dörde kale C sekiz geliyor. Oldukça mantıklı. C üç piyonu geri ve Mustafa Yılmaz da Sicilya savunmasının en büyük nimetlerinden biri olan yarı açık C hattını kullanmak istiyor. Oradan yükleniyor. Ve şimdi Beyazlar vezir kanından oynamaya devam ediyor. Bir de A dört sürüyor. Aman Allah'ım, neler oluyor burada? Birincisi elbette yani buradan yüklendi ama bu piyonu alması söz konusu değil. Kaleyle alır basitçe. Peki A dörde ne olacak? Ama onun öncesinde, A dört öncesinde Mustafa Yılmaz burada bir piyon feda etti. B beş boşta. Kesinlikle bu piyon fedası e, uzun hesaplamaya gerektiriyor. Neden mi? Siyah kale B sekiz oynar ve hiç kolay değil. Şahınız böyle açıkken, A B dört fikirleri varken o piyonu almak kolay değil. Burada Mustafa Yılmaz'ın on beş dakikası var. on yedi hamle için on beş dakika gerçekten endişe verici. Ama iyi haber, Ali Rıza'nın da on sekiz dakikası var. Ve bu belki de Mustafa Yılmaz'ın rakibi kandırabileceği anlamına geliyor. Şimdi kale C sekize Ali Rıza A dört sürüyor. Ne oluyor burada? Şimdi iki türlü alış var. Önce B alır A dört yaparsa ne var? Ne de olsa piyon boşta değil mi? Buna B beş sürecek Ali Rıza. Vezir B sekizde piyonu açmaz alınca şah A bir. Şimdi kale tehdit altında kaleyi kaçınca B altı ile bu piyon oldukça can sıkıcı. Şunu söylemeliyim. Vezir kanında bir mücadele dönüyor. Beyaz tüm taşlarıyla orada ama H beşteki at orada değil. Sıkıntı bu işte. O yüzden böyle cesaretle beyazlar Ali Rıza piyonlarını paldır küldür sürebiliyor. Şahın önünü açabiliyor. Bu işte üst düzey satranç. Bu adam boşuna iki bin yedi yüz yetmiş olmamış. İleride belki videolar yapacağım. E, dünya şampiyonunun en önemli adaylarından birisi Ali Rıza. Biraz daha oyunlarına bakınca hem Carlsen gibi oyun sonunda bir yırtıcılık, oyun sonunda yırtıcılık diyorum, hem de oyun ortasında bir yırtıcılık var. Belki yıllar sonra nasıl Karpov için düzeltilmiş Petrosyan dendiyse, Petrosyan çok konum, konumsal sağlam bir oyuncuydu ama Karpov hem Petrosyan'ın özelliklerine sahip hem de artısı vardı onda, bir zorlayıcılık vardı, düzeltilmiş Petrosyan dendi. Yıllar sonra Carlsen geldi. O da Karpov stilindeydi ve Carlsen'e de steroidli Karpov dendi. Belki de bir beş yıl on yıl sonra Ali Rıza için de geliştirilmiş Carlsen denecek. Zaman gösterecek ama şu anda oyunumuza dönelim. Oyunda A dört sürdü. Yırtıcı bir hamle. A dörde Mustafa Yılmaz A alır B dört yapıyor. Diğer seçenek. on dört dakikası var. Peki bu hamleyi kaç dakikada yapmış? bir dakikada yapmış. Tabii zaman baskısı var. Oyun zaten karışmak üzere ve çok da fazla hesap yapmadan artık bunu almalıyım diye düşünüyor. Çünkü A alır B dörde, C alır B dört yaptığında kale C iki ile kazanacak. A B dörde herhalde burada A B beş bekliyor ve bundan sonra da kale alır C üç alacak. Aslında Ali Rıza bu hamleyle yıkılmış gibi. Ama dedim ya, o ortamda bulunmak, burada rahat koltuğumuzda şu hamle vardı, bu hamle var demek. Hatta bilgisayar açık olduğu zaman aa evet bu var, aa ne kadar kolay gördüğümüz anda insanda şu duygu oluyor. O bilgisayar yanında açıkken aa tabii bilgisayar bunu söylüyor. E, çok mantıklı canım, işte bunu oynuyor. E siz gördükten sonra hamlenin mantıklı olduğunu, hele hele orada size güven veren bir şekilde önerilen hamlenin yanında belli bir değerlendirme olduğunda insanların kafasında bir anda ah evet ben de bunu görürdüm gibi bir duygu oluşuyor. Ama gelin görün, siz bunu ağır partide masa başında yapın. Hele hele bırakın üst düzey turnuvayı, yerel bir turnuvada bin beş yüzlük bin altı yüzlük bir oyuncularla oynarken neler hissettiğinizi düşünün. Bunu şimdi onla çarpın ve kendinizi Mustafa Yılmaz'ın yerine koyun. Zaman bastırıyor, konum karışık, rakip güçlü ve şimdi A alır B dört yapıyor. Ve şimdi burada Ali Rıza kazanan hamleyi yapıyor. Ben şimdi kazanan hamle deyince yine tabii işler tıkır tıkır kafanızda oturabilir. Evet, videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Beyaz oynar ve kazanır. Düşündüyseniz hamleyi gösteriyorum. Maalesef diyorum ki burada vezir alır C altı hamlesi var. Gökten düşen yıldırım. Bunu beklemiyorduk değil mi? Yani çok iyi bir şekilde düşünsenize. Yani kale çok iyi bir şekilde korunan bir kale. Ve bir anda A B dörde vezir alır C altı geliyor. Mesele tabii şu anda vezir alır C altıyı görmek değil. Ali Rıza'nın bunu çok önceden görmesi ve kısa süre içinde görmesi. Bakın, eğer Ali Rıza burada bu A dördü yaptı ya, bu A dördü bir dakikada yapıyor. Bu A dördü on dakika düşünüp yapsa Mustafa Yılmaz A alır B dördü hemen yapmazdı, şüphelenirdi bir şeyden. Burada mesele rakibi uyandırmayacak bir şekilde A dört yapaması. Eğer Mustafa Yılmaz seviyesinde bir oyuncu bir hata yapıyorsa bunun muhakkak bir sebebi vardır. A alır B dörde vezir C altı ünlem. Vezir alır C altıya C alır B dört.
Ve bir anda arkada kale boşta kaldı. Ve Mustafa Yılmaz'ın C ikiyi almaktan başka çaresi yok. Çünkü vezire karşı iki kale ve iki kale olacaktı. Geçer piyonla da kazanacaktı. Vezir C iki oynuyor. Kale alır C ikiden sonra. Şimdi ne yapsın ki? Kale alır C iki yapsa şah C iki, B alır A dört. Bu piyon gidiyor böyle. Çare yok. Fili vermek zorunda. Neden mi? Çünkü e, fille piyonu almazsa zaten B yedi, fil A yedi hamlesi var. Dolayısıyla, dolayısıyla burada vezir C iki, kale C ikiden sonra kale istekle kale B sekiz yapıyor ama A beşte uzak bir geçer oldu ve bu at seyirci durumdadır maalesef. Aynen bizim gibi. At F dörde kale C yedi. At mücadeleye dönmeye çalışıyor ama çok geç. Fil D sekize kale D yedi. At D üç girdiği zaman artık A altı. At alır B dört yaptı Mustafa Yılmaz. A yedi, kale A sekize kale alır D altı. Fil C yediye kale D yedi istedi fili. At A altı, kale D beş. Bu arada bir dakikası var Mustafa Yılmaz'ın, rakibin on dört buçuk dakikası, yapabilecek bir şey yok artık. Ee, Ali Rıza'nın hamleleri akıyor. Fil A beş yapınca at B üçe terk etmiş. Neden mi? Yapacak bir şey yok. Her şeyi topluyor. B beşi alıyor, E beşi alıyor. Ee, sonra atları, atları değişebilir ve bir şekilde vezir çıkacak. Burada Mustafa Yılmaz teslim bayrağını çekmiş. Çünkü A yedi piyonu oyunu kazandıracaktır. Evet, sonraki turlarda milli takım oyuncularımıza başarılar diliyorum. Bu turda Fransız milli takımdan yenildik. Batuhan Daş'tan kaybetti. Emrecan rakibini adeta kandırdı. Olsun, puan puandır. Çünkü zaman azaldığı zaman bir şekilde kazanmayı başardı Emrecan. Tebrik ediyoruz. Sonraki turlarda da milli takım oyuncularımıza ve Azerbaycan milli takımına başarılar diliyoruz. Sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Abone olursanız sonraki videoları da kaçırmamış olursunuz. Beğeninizi esirgemezseniz sevinirim. Herkese saygılar, sevgiler.